İlan ederek üç ay içerisinde seçimlere gitme, geçici bir hükümet kurma ve özel bölge meclisi oluşturma kararı alan Suriye Kürtleri, Türk devlet yetkililerin hep bir ağızdan seslendirdiği bu adımın Türkiye için bir tehdit olarak görüldüğünü ve bu durumun kabul edilemez olduğu açıklamasını dinlemediler. Ancak
Tehdit değil barış, tehdit değil barış, tehdit değil barış, tehdit değil barış, tehdit değil barış.
Her yer Rojava, her yer direniş.
Her yer Rojava, her yer direniş. Her yer Rojava, her yer direniş. Kürt halkının bu özgürlük hamlesine karşı Türkiye, Rojava'daki özgürlük mücadelesine savaş uçaklarıyla cevap vermektedir. Türk savaş uçakları Kürt halkının semalarında dolaşmaktadır. Kabul edilemez olan budur. doksan yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca Kürt halkını inkar eden, asimilasyon ve imhayla yok etmeye çalışan devlet, şimdi de resmi sınırlarını aşarak aynı politikalarını devam ettirmeye çalışıyor. Kendi çıkarları için Kürt halkının kazanımlarını başından beri sabote eden Türk devleti şunu unutmamalıdır. Rojava devrimi herhangi bir ülke için tehdit değil. Aksine bütün Orta Doğu halklarının özgürleşmesi için bir olanak, bir şanstır. Rojava'ya dönük bu açık saldırgan tavır Türkiye'de Kürt sorununun nasıl çözüleceği ya da çözülmeyeceğine dair en önemli ölçülerden biri haline gelmiştir. Bir yandan kendi Kürdüyle barış görüşmeleri yaparken diğer yandan sadece resmi sınırların böldüğü diğer Kürtleri imhayla tehdit etmek barıştan ne anlaşıldığını açıkça ortaya koymaktadır. Sınırlar kaç parçaya bölünmüş olursa olsun Kürt halkı bir bütündür, özgürlük mücadelesi bir bütündür.
Bijî Berxwedana Rojava! Bijî Berxwedana Rojava!
Bijî Berxwedana Rojava! Bijî Berxwedana Rojava!
Kürdistan'ın bir parçasına yönelik düşmanca tavır aynı zamanda diğer parçadakilere de gösterilmiş demektir. Roj, Rojava'yı tehdit etmek, Türkiye'deki Kürtleri tehdit etmek demektir. Rojava'ya savaş açmak, Türkiye Türk, Kürtlerine, Türkiye halklarına savaş açmak demektir. Halkların Demokratik Kongresi olarak iktidar ve devletin bu tutumuna sessiz kalmayacağımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz. Rojava'ya yönelik geliştirilen düşmanca tutum sadece Türkiye Kürtlerine değil, Türkiye halklarına, kısaca hepimize yönelmiş düşmanca bir tutumdur. Savaş tezkereleriyle, sınır ötesi operasyonlarıyla, savaş çığırtkanlığıyla bugüne kadar hiçbir sorunu çözemediniz. Bundan sonra da çözemezsiniz. Batı'da da, Doğu'da da politikalarınızın tutmadığını, karşılık bulmadığını artık görmelisiniz. İçeride ve dışarıda Kürt halkının bütün demokratik haklarının kabulü için yükselen sese kulak verin. Savaş uçakları kaldıracağınıza, sivil halkın üzerine çeteleri saldırtacağınıza, Kürt halkının kazanımlarını tanıyın, uzatılan barış elini tutun, adım atın. Elinizi, çetelerinizi Rojava'dan çekin. Rojava halkı yalnız değildir. Halkların Demokratik Kongresi İstanbul Meclisi.
Bijî berxwedana Y P G! Bijî berxwedana Y P G! Bijî berxwedana Y P G!
Değerli basın açıklamamız burada sona ermiştir. Yalnız Rojava'ya destek, Rojava devrimine, Rojava halkına desteğimiz sonlanmamıştır. Bu başlangıçtır. Bundan sonra Rojava devrimine desteğimiz sürerek devam edecektir. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Sessizce dağılıyoruz arkadaşlar.